Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ben başlamayabilirdim. Çocuklar başlardı. Ama bugün birazcık geç oldu. O yüzden çocuklar uyuyor. Daha sabahın körü. Çocukları bugün oyuncak alacağız arkadaşlar. Bugün onların ikisinin de doğum günü çünkü. Şimdi çocukları uyandırmamamız gerekiyor. Hemen hızlıca hediyeleri alıp geleceğiz. Hemen alıp geleceğiz arkadaşlar. Hemen de onları sevdiği şeyleri alıp geliyoruz.
Oo, bak arkadaşların da oradaymış. Onlarla beraber gitsene.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Vın rın rın vın rın rın vın vırın rın vırın rın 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 vırın rın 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 vırın rın rın.
<laughs> Burası neresi? Alışveriş merkezi. Durun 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 durun. Oo. Oo. Henry burada, Veli burada, Ceyhan burada, Su burada, Susan burada.
Arkadaşlar arkadaşlar geldik.
Hepsi buradaymış arkadaşlar bak.
Arkadaşlar buraya geldik işte, çocuklara buradan şey alacağız.
Bunların okulu yok mu ya?
Hediye alacağız. Hemen almaya gidelim arkadaşlar. Bu hayvanları var, yüzden almayacağız. Buradan birkaç tane oyuncak alacağız. Çünkü yerimiz yok evimizde zaten arkadaşlar.
Doldurmuştum bütün oyuncaklarla, evet.
Buradan bir şey, bir tane falan oyuncak bakalım.
Şuradan şuna bakayım şuradan.
Şuradan.
<laughs>
Arkadaşlar onların sevdiği oyuncakları alacağız. Onlar mutlu olur. Şuradan onların sevdiği oyuncak, şu dünyayı almayalım. Dünya ışık sevmezler, onlara bir tane tablet alalım. Diğer kızımın şu tane de kızıma, ay çok karışık, kızıma da kitap alacağım. Burada kitap var mı? Hemen bakalım arkadaşlar. Kitap kalmamış. Ona da o zaman bir tane şey alalım arkadaşlar. Bir tane bebek alalım. Arkadaşlar bunları hemen hediye kutusuna koyalım. Onların en sevdiği renk yeşil. Şuradan yeşil yapalım. Yeşil piket oldu iki tane de. Şimdi hediyeler alındı. Onları şimdi doğum günü şapkası alalım buradan. Bu ışık da çok güzelmiş. Bence şu ta ay şunun yerine, bebek yerine arkadaşlar şu ışığı alalım. Bu ışık tavşan kızım ödevini yaparken bunu açar sonuçta. Ya mavi olmasın, bir hemen yeşil yapalım bir renkleri. Arkadaşlar bu yeşil olsun, bu da yeşil olsun. Ya hemen yeşilleri biraz yaptık arkadaşlar. Buradan doğum günü şapkalarını alıyoruz. Bir kız tavşan bunları seviyorlar. Onlar hemen oradan bunları koyalım burada üst üste. Bunları hediye kutusuna koyalım bir de. Arkadaşlar onların en sevdiği renk yeşil olduğu için her şeyi yeşil yapacağız. Hemen açalım bunların hepsini de. Arkadaşlar şöyle açalım böyle işini. Yeşil olmalı. Yeşil paketler bitiyor mu bitmiyorum. Bitmez gerekiyor. Şöyle kareli olmaz. Mavi de olmaz arkadaşlar.
Şimdi çocuk arkadaşlar çocuklar da başka hediyeler gerekiyor. Neyse. Bunları elimde de götürebilirim ama arkadaşlar bu çok yorucu oluyor elimizde götürmek. O yüzden bunları peki hediye paket yaptırıyoruz. Hemen açmaya çalışalım ama benim elim yorulmaya başladı açıp kapat. Tamam. Şimdi artık pasta almaya gidiyoruz arkadaşlar. En eğlenceli kısmı bu. Hemen pasta almaya gidelim. Arkadaşlar. Vınırın nırın vırın nırın nırın vırın nırın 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 vırın nırın nırın vırın.
Brum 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 brum. Düt düt düt.
Arkadaşlar pasta almaya gitmek yere geldik. Buradan pastalar falan alacağız. Pasta bölümüne bakalım. Burası da yemek var. Arkadaşlar burada pizza satılıyor. Burada hamburger ve şey satılıyor. İşte hamur şey bölümü şuradaymış arkadaşlar. Hemen gidelim, buradaymış onun bölümleri. Arkadaşlar burada pasta falan bulunuyor. Ben bir tane şu donattan istiyorum. Hemen veriyoruz. Aldım bakalım. Nam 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 nam. Ben bir tane doğum günü pastası alalım. Em, em, demin ikinci müşterimizi almıştım. Üzgünümüzden veremeyeceğiz. Hmm, o zaman bir tane şekerlemeler falan alayım. Kutunun içinde olsun. Tamam. Aldım, kutu verdim. Hmm, tamam. Bunlardan şimdi en sevdiğim. İsterseniz istediğiniz bütün hepsini alabilirsiniz. Sizin videolarınızı ben istiyorum. Çok beğeniyorum. O yüzden istediğiniz bütün hepsini alabilirsiniz. Çöktüler ya. Neyse buradaki bütün hepsini alalım arkadaşlar. Bunları bizim videolarımızda da izliyormuş. Yüzden bütün hepsini almamıza izin verdiler. Çocuklar bunları çok beğenecek. Aşırı beğenecek arkadaşlar. Şöyle lollipoplarımızı da koyalım. Bunları da koyalım. Aşırı güzel şeyler alacağız. Çocuklar bunları beğenmeyeceğinden hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Hepsini beğenecektir. Vallahi beğenecektir. Beğenmeyeceklerse ben bunları bir daha onları almayacağım arkadaşlar. Bence beğenirler. Neden beğenmesinler ki? Onlar bunları çok sever ama ilk önce bunlara arkadaşlar ne yaptık? Ne oldu şimdi bunları? Arkadaşlar buradaki bütün ürünler bitti galiba. Benim hepsini yemekten. İşte anlamıyorum. Yani bunları çıkartmamız gerek. Donatları Şunları şimdi feda edelim arkadaşlar. Bunların içindekileri de yememiz gerekiyor ya. Yiyelim neyse, bunlar var ya, bunlar daha güzel. Şimdi bunları da koyalım sepetimize. Hiçbir sorun yapmadan düzgünce ne koyalım arkadaşlarım. Koyalım bunları. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Başka şunların hepsini almak istiyorum ama arkadaşlar çok yorulduğum için de olmuyor yani. Neyse hepsini alalım. Şuradan bunları, doğum günü pastası var bir tane ama bundan neyse onlardan olur. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Donatları aşırı severler. Hemen alalım. Bu kekleri de severler onlar. Onlar var ya onlar. Hmm, seni gidi onlar. Onlar senin gidi onlar. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bunları, şimdi bunları arkadaşlar buraya hızlıca koyalım. Paketimizde yer kalmamaya başladı. Çocuklar beğenecektir ama yüzden neyse arkadaşlar şuradan şunları alalım. Alalım alalım alalım. Dolduralım sepetimizi. Şuradan bunun şekerleri çok güzeller, yemeşilli. Arkadaşlar bunlar çok oldu. Birazcık kızlarımız sevmeyebilir. O yüzden onları ben birazcık çok almamaya ilave edelim. Bence bunlar yeterli onlara. Çünkü çok almamamız gerekiyor şeker ve çikolata onları çok zararlı. Arkadaşlar hemen onları şu koyalım sepetimize. Arkadaşlar koyalım koyalım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar hepsini aldık ya. Arkadaşlar şimdi bunları buraya koyalım, koyduk. Ya arkadaşlar şimdi bunları buraya şey buradan dondurma pastası olmasa da buradaki pizzalardan da alalım. Hayır, fiyatını bilmiyorsunuz daha. Neyse bedava size. Tamam hemen alalım arkadaşlar. Bedava bedava şeyler alıyoruz etrafa günümüzün. Ben bunların hepsini yiyeceğim ya. Ne biçim pizzalar. Ne? Yiyeceğim. Hı. Tamam. Rahatladım he. Karnım doydu. Hmm. Şimdi buradan bardak olması gerekiyor. Şunları neden yapıyor bu? İyi. Ben niye koştum lan, gidin lan buradan. Şuna klona. Neyse arkadaşlar. Buradaki yemeklerden ne almayacağım? Çok kötü yemekler var. Ama sen benim yemeklerim kötü mü? Gel lan buraya. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Gel buraya. Yemekleri falan. Sen benim kötü mü diyorsun? Ne? Kaçmam gerekiyor. Çık. Le. White. Bu da gelme lan. Dostlarımıza gelme bir daha. Öldürürüm lan seni. Arkadaşlar.
Buradan kaçmamız gerek hemen. Köylü. Nasıl hemen köylü ya? Oh be, sonunda gitti. Şeyse arkadaşlar, şimdi bir yere gidiyoruz. Vannaran, naran, naran, naran. Vannaran, naran. Varan, naran, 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 naran. Vır, vırın, narın, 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 vın, narın. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Minecraft ay Toca Boca ikinci level istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.